Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kano seti açılışımı yapacağız ve yüzdürüşünü göstereceğiz. Burada insanlarımız var. Paletlerimizden biri buraya geçti. Kanomuz, küreklerimiz, şey, bunun adını unuttum. Bir de e, ateşimiz. Burada da bir tane mangalımız var. Ve şimdi sizlerle birlikte açalım. Açılmıyor ya. Sanırım nasıl olur? Açtım. Evet arkadaşlar, açtık ve burada da ön tarafı, burası arka taraf. Bunları şimdi tek tek size göstereceğim. Sonra da şey, adı neydi? Yüzdüreceğiz. Şimdi burada kanomuz var. Burada kanomuz var. Çok güzel bir tane. Kanoyu ke- kenara koyuyorum. Ee, iki tane e, iki tane paletimiz var. Ve şimdi bunu şeyin yanına koyuyorum.
Kano.
Kanonu. İşte buradaki mavileri çıkarayım. İlk önce tabii ki de sarıları çıkaracağım. Çıkaracağım. Evet arkadaşlar, tüm hepsini çıkardık. Bunlar vardı. Şimdi beraber kanoyu yüzdürelim. Evet arkadaşlar, havlumuzu doldurduk. Erkek çocuğumuz çok uzun seyahatlere çıkıyordur. Her seyahat çıktığında Amerika'ya çok uzun yerlere gidermiş. Bazen de gittiği yerlerden arkadaşına hediye de verirmiş. Aradan bir gün bir kız görmüş. Kano yardım bekliyormuş. Kızı kanosuna çağırmış. Kız da hemen gelmiş yanına. Kız, kız kanoya binemediği için paletlerini suya atmak zorunda kaldı. Sonra da birlikte evlerine döndüler. Uzun yıllar arkadaş kaldılar. Ve sonunda mutlu son olmayı başardılar. İşte yine minik afacanlar.